Günaydın.
<laughs> Günaydın. İlk gün heyecanlı tabii. Hocadan bile erken geldin. Ama var ya bu heyecan sonra böyle yavaş yavaş sönüveriyor.
Yok ya, babamla geldik de bir işi çıktı, o da gelir birazdan.
Tamam.
Aa Yağmur. Ay sen ne kadar büyümüşsün.
Çilemcim biz seninle aynı yaştayız. Sen benim küçüklüğümü görmedin ki.
E kilo almışsın o zaman. Büyümüşsün, böyle değildin.
Çilem, neden beni üzmeye çalışıyorsun?
Heh, gel gel bak kim geldi.
Merhaba.
Kim geldi? Ben tanıştırayım. Yağmur Hanım, Mehmet Ali Hoca'nın kızı.
Aa,
Emre Bey, yeni doktorumuz.
Merhaba. Ya ben tanışmıştık biz. Memnun oldum.
ben de. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben hemen odadayım. Hiç çekinmeden gelebilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı olsun tekrar.
Çilem, bana da bir Türk kahvesi ısmarlar mısın?
Aa, ben içmedim. Al, al, al. Daha ağzımı sürmedim. Al.
Biz baş başa içeriz diye şey yaptım ben ama.
Çilemciğim, Yağmur Hanım'a bir kahve yapar mısın?
Beklemeniz gerekecek ama biraz. Sürüyor yani.
Olsun, bekleriz.
Yağmur niye söylemiyorsun? Ya boşa düştüm kaç kere. Biliyor sanıyorum ben.
Ay canım olur mu öyle şey? Çilem'i bilmiyor musun? Sağ solu belli olmaz onun.
Ya tamam da hani söylesen ben de burada boşuna debelenip durmam herhalde.
Yani özetle tabloda da göreceğiniz gibi şirketimiz öz kaynaklarını faturalandırmadığı için aslında yani piyasada kimsenin veremeyeceği kadar Alo Metin Bey. Merhaba efendim. Evet, evet. Ben de şimdi sunumun üstünden geçiyordum. Evet, evet. İçiniz çok rahat olsun. Bakın şu kadar emin konuşacağım gerçekten. Yani bizim bu ihaleyi alamamamız çok büyük bir sürpriz olur. Evet. 15 dakika sonra toplantıda görüşmek üzere Metin Bey. Oldu, iyi günler.
Gelinim. Aa, sen niye cevap vermiyorsun bana?
Gelinim deyince beynim algılayamadı durumu. Dükkanı kapattı bir süreliğine anne.
Ay şakacı şey seni. Bak sana çok güzel kek yapıp getirdim. Sen seversin, bilirim güzel kızım.
Güzel kızım. Anne ben kek de sevmem ya. Sen ne yaptın, <laughs> yanlış mı getirdin anlamadım ki. Çünkü bak bu konuyu çözer. İkimiz de rahatlarız.
Aa, kim seviyor keki?
Oğluşum. Tabii o bayılır keke. Neyse olsun, kek zaten önemli değil, bahanesiydi. Ben buraya seninle sohbet etmeye geldim. Çok uzun zamandır ki seninle sohbet etmiyoruz.
Evet, bayağı oldu. 24 yıl önce beni istemeye gelmiştiniz. Mutfakta bir yalnız kalmıştık. Şekerliği sormuştun.
Sen de yerini bilememiştin.
<laughs>
Geçmişten hiç ders almadık. Ben geçen hastaneye düştüğümde hayat bana çok şey öğretti orada.
Allah seni başımızdan eksik etmesin anneciğim.
Amin kızım, amin. Bak bu konu çok önemli. Bu duayı sakın ağzından eksik etme. Her yerde söyle. Bir kalabalık ortama girdiğinde her yerde. Birininki tutmasa öbürününki tutar. Hı?
Anneciğim, benim birazdan çok önemli bir toplantım var. Bu çay faslını daha sonra yapsak olur mu?
Olmaz. Olmaz kızım. Neden olsun ki yani? Ben şurada iki yudum çay içip kalkıp gideceğim. Çok mu ağır geldim? Yük mü oldum sana Aslı? Ne düşünüyorsun?
Yaptığım bütçe hesaplamasında standart sapmayı 1.05 mi alsaydım ya? 1.1 fazla mı oldu acaba oraya?
O ne demek öyle?
Anneciğim ne düşündüğümü sordun ya, işte ne düşündüğümü söylüyorum. Aklım sunumumda. Ben şu anda sunumumdan başka bir şey düşünemiyorum, dinleyemiyorum.
Öf! Yeter Aslı. Sen niye başka gelinler gibi değilsin çocuğum? Ben seninle oturup niçin iki laf dedikodu edemiyorum acaba? Geçen de sana Feriha'nın gelini öyle yapmış, böyle tutmuş dedim. Kalktın hayırlısı olsun diye babamın ağzıyla bana tepki verdin kızım. Aslı, senin için mi geçik çocuğum? Yoksa hayattan mı zevk almıyorsun? Nedir?
Ne demek anneciğim, niye öyle bir şey olsun?
Diyorum ki ne düşünüyorsun Eltin hakkında?
Elti mi? Ne eltisi? Anne ne diyorsun?
Ne eltisi mi? İşte Rıfkı söyledi ya, evleneceği birisi varmış.
Aa, gerçekten mi? İyi bari, hayırlı olsun.
Ay işte hadi buyurun gene aynı. Kızım niye sen böyle habire hayırlısı olsun deyip duruyorsun? Haberin yok muydu senin bundan?
Yoktu anneciğim, nereden haberim olsun benim?
O zaman yine bir işe yaramadın. Şaşırdın mı? Hayır. Kalk buradan.
Anlamadım.
Çabuk git burada bıraktığım büyük tenceremi getir bana. Çabuk. Yok daha fazla duramayacağım ben burada ya. Çekip gideyim bu evden bir an önce.
Ne oluyor anlamadım. Bütün enerjimi evde.
Gelin ara transferden farklı değil ki. Doğru tercih kupa getirir. O senin hem eltin hem üst kat komşun olacak. İnsan tencereyi bile alırken kızım bir araştırır bakar, bir altına üstüne bir bakar. Bu işler öyle ihmale gelmiyor.
Ay!
Aa, Aslı! Aslı! Ay. Aslı! Aslı! Kerami! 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 Çabuk yetiş! Aslı bayıldı.